Merhaba arkadaşlar, Hisse Eksperi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda BIST 30 endeksi, BIST 100 endeksi, XBank, X Sanayi, XKOBI, son olarak XTUMY endekslerinin teknik analizlerini paylaşacağım. Ve ayrıca hafta içi de hatırlattığım yabancı takas oranını sizlere göstermiştim. Bu videoda ilk başta onu da değerlendireceğiz. Yabancı takas oranı artıyor mu, azalıyor mu? Bunları grafik olarak göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi yasal SPK uyarısını kapatalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi sağ taraftaki 2025'ten Ocak ayından bugüne endeksimiz ve sol tarafta ben şu videomu kapatayım, görüntümü. Burada da aynı şekilde yabancı takas oranı 2025'ten bugüne kadar olan süreç, şuradaki düşüş ve şuradaki düşüş aynı zamanda Mart ayı içerisinde İmamoğlu düşüşü yabancı takas oranı ne kadar gerilemişti. Daha sonra tekrar bu yükselişle beraber yükseldi. Şimdi bir düzeltme yapıyor. Bunu da göstermek istedim. Çünkü niye? Yabancı takas oranı 39-40'lara yaklaşmıştı. İmamoğlu meselesinden sonra ta 34'e kadar, 35'in altına düşerek 35'lere kadar geriledi, 34'e kadar. Sonra geri toparladı. Yabancılar giriş yaparak yaparak ta ki 43-44 bandına kadar çıkardılar. Şimdi 40,5, 41'e yakın, %40'ın üzerinde tutunuyor. Buralarda tekrardan alım gelmesini bekliyoruz. KKM de iptal olmuştu. Bunun haberi geldi resmi gazetede. Artık KKM iptal kesinlikle. Yenileme olmayacak ve tamamen bitirilecek. Onun akabinde mutlaka borsamıza olumlu yansıyacaktır. Hem yerli fonlar olsun, hem yerli yatırımcı olsun, hem yabancı yatırımcı olsun, yabancı fonlar olsun, borsamıza gireceğini düşüncesindeyiz. Zaten tarihi zirvemizin de üzerine çıktık. Bugünkü, yani cuma günkü kapanışımız da böyle üzerinde tarihi zirvemizde oldu BIST 100 endeksimizde. Şimdi diğerlerine bakalım. Şimdi BIST 30 endeksiyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yabancı takas oranını gösterdim. Endeksi takip etmek istemeyenler de ayrılabilir veya endeksin durumunu da görmek adına ve XBank, X Sanayi bunları da görmek adına yayında kalabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takip almayı unutmayın mutlaka. Videolarımıza yorum yapmayı, arkadaşlarınızla borsayla ilgilenen yakınlarınızla videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hafta içi birçok video hisse paylaştım. O hisselerin de biraz sonra yine getiri ve kar zarar durumlarını sizlere paylaşacağım bu videodan sonra.
Şimdi BIST 30 endeksimize baktığımızda zaten daha önceki direnç noktalarını söylemiştik. En son şu İmamoğlu düşüşündeki direnç noktasını söylemiştik. Burayı geldik, test ettik, geri çekildik. Sonra geri yukarı attık. Burayı destek haline getirdik. Bir önceki videomuzda var bunlar. Burayı trendlerin rol değişimi, yani buradaki direnç sonra bize geldi destek oldu. Sonra geri buradaki direnç geldi burada destek oldu. Yani trendlerin rol değişimi var. Aynı şekilde burada da öyle. Burada önce dirençti, sonra geldi destek oldu. Tekrar gitti dirence çarptı. Tekrar geldi destek oldu. Daha sonra yukarı attık. Yeni dirençle karşılaştık. Buradaki direnç tekrar bize geldi destek oldu. Burada da aynı şekilde önce dirençti, sonra geri geldi. Yeni dirençle karşılaştık. Geldi destek oldu. Trendlerin rol değişimi var burada. Ve hacim artışıyla beraber de tarihi zirvelerimizi yenilemiş olduk. BIST 30 endeksinde. Şimdi BIST 100'e bakalım. BIST 100'de de aynı şekilde şöyle küçültelim. BIST 100'de de aynı şekilde İmamoğlu direncimiz vardı. Burayı direnç haline yaptık. Destek çevirdik. Hızlı bir şekilde yukarı gittik. Kanal direncimize, kanal dirençten sonra tekrar burayı, bu direnci destek haline çevirdik. Yani trendlerin rol değişimi, direnç desteğe dönüşümü, flip esrar mı diyorlardı, ne böyle bir şey diyorlardır gibi gibi ICT konseptinde de biz trendlerin rol değişimi diyelim ve tarihi zirvesini BIST 100 endeksimizde yenilemiş oldu ve hacim de bunu destekliyor. Artık önümüzde 11.250'nin 11.200'ün üzerinde tutunduğumuz sürece zaten 11.400'e yakın kapanış yaptık. 11.400'ün üzerinde tutunduğumuz sürece ilk hedefimiz 12.900 bandı. Tabi burada yukarı çıkıp geri çekilme yaşayabiliriz. Ama dediğim gibi bu KKM tamamen bittiği için de artık bu dolardan, faizden çıkan para Eylül ayının şurada 10 20 günde 20 gün sonra tekrar bir faiz indirimi var. Faiz indirim kararı var daha doğrusu. Eğer bir indirim de yine gelirse borsamızı biraz daha iştahlandırır, şahlandırır, para girişinin olacağını bize gösterir. Şurada bir 10 gün, 10-20 gün daha var. Resmi günler sayarsak 15 gün, 14 gün falan civarında bir 2 hafta, 2,5 hafta, 3 hafta neyse Bununla beraber de 12.900-13.000'li seviyelerini rahat bir şekilde göreceğiz. Tabi sonrasında ben 15.000, ben burada 20.000'e kadar da bu yılın sonunda burada 4 ay kaldı. Buradan sonra hızlı bir şekilde KKM'nin etkisiyle, faiz indiriminin etkisiyle, piyasanın olumlu iştahıyla, çünkü etrafımızda savaşlar vardı. Rusya savaşı da bitmek üzere. Bunlar bittiği sürece ister istemez endeksimize ve hisselerimize çok güzel etkileri olacağını düşünüyorum. Ben bunu 2024'te de düşünüyordum ama sonuç olarak faizin artması arka arkaya, siyasi olaylar olsun, savaşlar olsun gibi gibi birçok 2024'te 2025'te çok şeyler yaşadık. Ona istinaden. Şimdi X-Bank'a bakalım. X-Bank mesela BIST 100 endeksi tarihi zirvesini çıkmışken X-Bank geride kalmış bir kısmen. Tabi burada da direnç seviyemiz vardı. Direnç seviyesini kaç defa yukarı aşağı yaparak test etti ama sonuç olarak X-Bank'ta bir şekilde direnç seviyesinde kapanış oldu. Pazartesiden itibaren en azından 16.609 kapamış veya şöyle diyelim 16.700, 16.750, 16.800'ün üzerine atarsak tarihi zirvemiz 17.131. Burası ilk hedefimiz olur. Daha sonra da 19.000'li seviyeler, 19.400'lü seviyeler X-Bank özelinde hedefimiz haline gelir. Yani son bu hafta bankacılık sektörü hızlıydı ama şimdi diğer endeksleri de göreceğiz. Biraz daha desteklemesi bankacılık sektörü faiz indirimini sevmez ama mutlaka endeksle beraber de takip edeceğini düşüncesindeyim. Şimdi burada X sanayide de aynı şekilde burası İmamoğlu düşüşü, direnç noktasıydı. Burayı ilk test ettik, sonra yukarı tarihi zirvesini kırdık. Yani buradaki zirveyi kırdık. Geri çekilme ve bu da tarihi zirvesini henüz kırmış değil. Genel olarak tarihi zirvesini ama yakın zirvelerini kırdı güzel bir şekilde volatil mumlarla hareketini devam ettiriyor. 14.500'ün üzerinde tutunduğumuz sürece ilk hedefimiz 15.300 tarihi zirvesi. Daha sonra 17.600, 17.500'lü seviyeler hedefimiz haline gelecektir. Yani X sanayi de yükselişimizi destekliyor. X-Kobi'ye bakalım. X-Kobi'ye baktığımızda da X-Kobi'de şurası, pardon şurası, yani şurayı biraz büyütelim.
Şu İmamoğlu düşüşü, ondan sonra hızlı bir şekilde KOBİ parakende sektörü hızlı bir şekilde yukarı gitti. Tarihi zirvesinde kırdı. Tarihi zirvesinde şu an dinleniyor. Burada bir çanak kulp formasyonu da yaptığını bize gösteriyor. Şimdi 35.800'lerin üzerinde tutunduğu sürece 36.800, 36.822 kapanmış zaten. En yüksek görmüş. Kapanışı 36.300. 36.000'in üzerinde tutunduğu sürece hedefi 44.000, 44.000, 45.000'li bantlara kadar hareketini yapmasını bekleriz parakende sektörü. X tüme bakalım. X tüm ne yapmış? X tüm de şöyle şurası yine, hani burayı özellikle belirtiyorum ki burada hızlı, yani trendimiz başlangıcında çok hızlı bir geri çekilme olmuştu. İnsanlar çok kana ağlamıştı. Ondan sonra bu düşüşten sonra böyle sert düşüşten son çıkış, son düşüşler diye dile getirmiştik. Buralardan sonra buraları yaşanırken hatırlarsanız mal alınması gerekiyor. Elimizdeki malları satmamamız gerektiği konusunda birçok kez uyarılarda bulunmuştum. Videolarda, canlı yayında, Telegram'da paylaşmıştım. Sonrasında ise yükseliş ve tarihi zirveler, X tümde baktığınız gibi, gördüğünüz gibi tarihi zirveler kırılmış. Tarihi zirveyi 1.618'i geçmiş, 2.618'i geçmiş, 3. seviyeye gidiyor. Yani güzel yan tahtalar hızlı bir şekilde yavaş yavaş da olsa gidiyor. Şu an 53.000 bandında kapanış gelmiş, 55.207 yakın direnç bölgemiz, daha sonra da 59.000. Yani buralar aslında bu noktalar yan tahtalarda dikkat edilmesi gereken noktalar. Çünkü BIST 30, BIST 100 giderse eğer isterseniz yan tahtalardan realize edip ana tahtalara, yani BIST 30, BIST 50 kağıtlara girilebilir. Bunda dikkat edin. Çok şişmiş hisselerden de kar almasını bilin arkadaşlar. Onun yerine az primlenmiş, dipte olan, yeni dipte hareket edecek hisselere geçmekte fayda var diyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu hafta Telegram grubumda, WhatsApp grubumda verdiğim hisselerin teknik analizlerini, yüzdelik kar etmiş miyiz, etmemiş miyiz, bunların videosunu da biraz sonra paylaşacağım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.